Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Tarih hafıza teknikleriyle ilgili sizden gelebilecek soruları kısmen aldım. Onlara cevaben e, e, bu, bu videoyu çekiyorum. Öncelikle değerli arkadaşlar, hafıza tekniğine bigane kalamayız. Sizler sınava hazırlandığınız bir dönemde yüzlerce konu başlığını çalışıyorsunuz, onlarca derse çalışıyorsunuz, sayfalarca kitabı ezberlemek zorunda kalıyorsunuz ki tarih gibi soyut kavramların çok fazla olduğu bir dersin ezberlenmesinin zor olduğunun ben de farkındayım. Ben aslında biraz buna iten öğrencilerden gelen feveranlar, aynı zamanda profesyonel öğrenci koçluğu yaptığım için hocam bunu nasıl ezberleyeceğiz? İkinci Mahmut bir sürü şey yapmış, kaldırmış, aklımızda kalmıyor. Eski Türklerde tamu ne demek? Eski, eski Türklerde bediz, bedizci ne demek? Hükümdarlık alametleri nelerdir? Gerçekten de zor, ben sizi anlıyorum. O münasebetle ben bu olayda inisiyatif almayı zaten birkaç yıldır düşünüyorum. Bunu coğrafya branşında uyguladım. Daha sonra farklı gruplara, şirketlere, öğrencilere, eğitim gruplarına bununla ilgili seminerler verdim. Hafıza tekniği. Dolayısıyla tarih branşını uygulamak eskiden beri içimde olan bir ukdeydi. Aynı zamanda tarihe karşı çok meftun bir insanım. Ben tarihi seven bir insanım. Zaten tarih okumaları da yapıyordum eskiden beri. Fatih'e aşığım yani, öyle söyleyeyim. Ee, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, her biri ayrı bir zirve. Değerli arkadaşlar, iki temel nedenden dolayı: bir, sınava hazırlıkta hafıza tekniğiyle onlarca defa tekrar yapma zahmetinden ve zaman kaybından kurtul. İki, eğlenerek öğren, çünkü gerçekten hikayeleştirdiğiniz zaman ben bile az, yani bu teknikleri yaparken birçok yerde kahkaha attım, tebessüm ettim. Dolayısıyla hem eğlenerek öğreneceksiniz, hem onlarca kez tekrar zahmetinden kurtulduğunuz için e, zaman kazanacaksınız. Hem de sınava özgüvenli bir şekilde unutmadan gireceksiniz. Neden unutmadan diyorum? Bu sizin konsantrasyon eşiğinizle de doğru orantılı. Bakın, benim sizden istediğim sadece şudur. Benim hafıza tekniği videolarını dinlerken tarih ya da coğrafya fark etmez. Sadece videoya odaklanın. Başka bir şeyle odaklanmayın. Bir taraftan çekirdek çitleyip bir taraftan bulaşık yıkayıp böyle olmaz. Bana zaman zaman mesajlar geliyor. Hocam diyor, ben bulaşık yıkarken sizi diyor. Böyle olmaz ki. Beyin aynı anda iki şeye yoğunlaşamaz. Hele ki bu hafıza tekniği ise videolar kısa kısa videolardan oluşuyor. Her biri üç dakikalık, beş dakikalık. Bir ikinci Mahmut gibi böyle birkaç tanesi on dakika sürdü. O da çok önemli. Çok fazla icraat yapmış. Anlat anlat bitmiyor yani. O münasebetle sizden istediğim ne? Sadece konsantre video. Benim resimler arasında kurduğum bağlantıyı kaçırmayacaksın. Oradaki her bir resmin, her bir metaforun bir karşılığı vardır. Orada yaptığım esprinin bile bir hafıza tekniğinde karşılığı vardır. Sizden istediğim budur arkadaşlar. Ee, bir başka şey, tek başına benim hafıza teknikleri tarihi halletmeye yeter mi? Yetmez. Hiçbir hafıza tekniği bir dersi tek başına halletmeye yetmez arkadaşlar. Sadece bir pekiştireç olarak kullanın. Mutlaka bir hocamızı dinleyeceksiniz. Tarih konusunda çok üstad, çok mahir hocalarımız var. Bunları dinleyeceksiniz. Frekansınız kiminle tutuyorsa. Çok değerli hocalar var ama biriyle tutmaz, diğeriyle tutabilir. Anlatım tarzıyla, esprisiyle, verdiği örneklerle, tahtayı kullanmasıyla bunlar farklılık arz eder.
O münasebetle bir hocamızdan dinliyorsun, kitabından bakıyorsun. Ondan sonra da gelip benim hafıza teknikleriyle onu tekrar ediyorsun. Onlarca kez tekrar sağa sola yaz, çiz, böyle uykularına giriyor biliyorum ben seni. Ama ben resimlerle anlattığım için unutman çok zor. Yani bunun için özel bir çaba sarf etmen gerekecek. Hatta ve hatta o anda aklına gelmese bile sınavda soruda gördüğün zaman şak resim aklına gelecek. Arkadaşlar hafıza tekniğinin özü soyut kavramları somutlaştırmak, bilinmeyenden bilinene, bilinene transfer yapmak ve olayı resimleştirmek. Zor olan bu zaten. Türkiye'deki tek hafıza tekniği uzmanı ben değilim ama bu işi yapmak biraz yetenek işi. Burada tevazu yapamayacağım. Hafıza eğitimi alan yüzlerce insan var da neden bu üretim olmuyor? Ben çok kişiden de yardım istedim ama yapamadılar yani. Üretemediler. Ürettiği şeyi ben beğenmedim ya da. Bunlar gerçekten böyle kafanın sigortasını attıracak kadar yoğunlaşmak gerekiyor. Evet, bu alana ilgim var, sevgim var. Yani hoşlanıyorum böyle bir şeyle ilgilenmekten. Dolayısıyla o bilgiyi resme dönüştürdüğün zaman akılda kalır. Unutmayın ki beyin resimlerle düşünür. Ben size sadece hazırladığım eser için söylemiyorum. Eğitim hayatınız boyunca size yarayacak burada bir bilgi veriyorum. Beyin resimlerle düşünür. Beyin der ki bana bin kelime edeceğine bir resim göster kardeşim der. Beyin resmi unutmaz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın siz de. Evet, hafıza tekniğiyle siz bilgiyi, metaforu resme dönüştürüyorsunuz. Derin hafızaya atıyorsunuz. Adeta etrafını cilalayıp öyle atıyorsun. Dolayısıyla sen derin hafızadan çıkarırken o parlıyor zaten. Çok rahat çıkarabiliyorsun. Ama klasik yöntemle çalıştığın zaman milyonlarca bilgi atıyorsun, samanlıkta iğne aramak gibi çıkaramıyorsun. O münasebetle arkadaşlar bu tekniğin faydalı olacağına zaten şüphem yok. Sizler de bu tekniği satın almakla beraber bana çok fazla teşekkür mesajı atacağınıza inanıyorum. Dua edeceğinize inanıyorum. Evet, bu bir hizmettir, bir bedeli var ama neticede bir hizmettir. Evimize kapıya kadar su getiren, damacanayı sırtlayıp getiren insana bir bedel ödüyoruz değil mi? Ama yine de teşekkür ediyoruz. Neden? Bir hizmet sunuyor. Bu da bir hizmettir. Sizin bu alanda yaşadığınız sıkıntılara karşı çözüm üreten yıldırım gibi gerçekten böyle yıldırım hızıyla artık yetiştirmeye çalıştım. Ama iki yıldır uğraşıyorum. Ee, sınav öncesi yetiştirmek için gecemi gündüzüme kattım. Bunu bir hizmet olarak görmek gerekiyor. Yani şöyle bir mantık olamaz. Bazı böyle çok kolaycı oturduğu yerden ahkam kesen arkadaşlar, hocam ne olacak ya, sanki benzinle mi çalışıyorsun? Sanki bir şey mi harcıyorsun bu tekniğe? Zihnimi harcıyorum, zamanımı harcıyorum. İki buçuk yıl boyunca, yani çok net bir örnek vereyim. Ben sadece çiğ köfte yoğurup satsaydım yine çok büyük bir para kazanabilirdim. Ama ben sadece bu işe ayırdım. Ya bunu böyle görmeniz lazım. Hizmet üreten herkesi böyle görmeniz lazım. Arkadaşlar bu işin e, tabii ben yedi sekiz kaynaktan yararlandım. Piyasadaki en çok tutulan, en çok öğrencilerin aldığı kaynaklar.
Başta benim hocam grubu kaynakları olmak üzere diğer kaynaklara da bigane kalmadım. Ortalamayı tutturmaya çalıştım çünkü kaynaklar arasında farklılık arz edebiliyor. Ve e, arkadaşlar her bilgiyi bir tarih öğretmenimize editoryal destek alarak teyit ettirdim. Kimdir tarih öğretmenimiz? Değerli Selami Yalçın hocam. Yıllarca benim hocam grubunda Ö A B T dersi anlatmış tarihte. Yani tarih öğretmenlerine ders anlatmış, hocaların hocası olarak tanımlayabileceğim sevgili Selami Yalçın hocam aynı zamanda on kitap çıkarmış. Bu hususta şu anda yedi iklim yayınlarında Zümre Başkanı. O münasebetle işi şansa bırakmadan tamamen teknik, profesyonel ve uzman desteği alarak bu hizmeti sizlere sunmaya çalıştım. Evet, uzman desteği diyorum. Sadece destek aldığım kişi tarih branşından bir hocamız değil. Yani diğer sitenin hazırlanmasında, çizimlerin, teknik çizimlerin yapılmasında yaklaşık on kişilik bir ekip var. Ve bundan harcadığı bir mesai var arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar gerçekten öyle ha deyince olan şeyler değil. Şimdi e, sizlerden gelen sorulara cevap olduğunu düşünüyorum. Tek başına bu tabii ki tarihi halletmeye yetmez. Sadece bir destektir. Kuvvetli bir destek olarak yüz elli başlıkta hazırladım. Videolar kısa kısa. E, Toplamda doksan videoda topladım. E, ve konuları anlattıktan sonra da bununla ilgili soru çözümleri yaptım. Bu soruları da yine tarih hocalarımız hazırladı. Farklı hocalarımız hazırladı. Selami Yalçın hocam, Birol Yetimoğlu hocam ve diğer değerli hocalarımız tarih öğretmenlerinin kaleminden çıkan sorular. Artı siz sistemi dinledikten sonra kendiniz herhangi bir soru bankasından soruları çözmeye çalışacaksınız. Esas faydasını o zaman gördüğünüzü e, göreceksiniz diye düşünüyorum. E, çünkü soruya hitap etmeli yani. Tarihin her konusundan teknik hazırlamadım. Özellikle sınavda işinize yarayacak konuları tercih ettim. Sizden gelen sorular var. Sistem yüzde sekseninize hitap edecek. Çünkü insanlar beyin düşünme kapasitesine baktığımız zaman görsel, işitsel ve kinestetik olmak üzere üçe ayrılır. Türk insanının yüzde sekseni görsel öğrenme stiline sahip. Yani içinizde yüzde yirmi kesime hitap etmeyecek. Bu zaten benim amacım yüzde yüz değil, yüzde seksen çok büyük bir rakam. yüzde sekseninizin işini kolaylaştıracaksa bu çok büyük bir rakamı ifade eder. Yüzdeyi ifade eder. Dolayısıyla sınav öncesi tarih hafıza tekniklerini sizlere arz ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Sorularınız varsa o soruları da alta yazabilirsiniz. İnkılap tarihi ayrı bir video paketi olacak. Bunu tarih bir, diğerini tarih iki diye niteliyorum. İnkılap tarihi bu sene yetiştirmeye çalışacağım. Şu an başladım ama bunun sözünü vermiyorum. Zaten şu an dediğim şeyler tarih bir kısmını kapsıyor. İnkılap tarihini yetiştirebildiğim anda onu da sınav öncesi hizmetinize sunacağım. Bu arada şunu söyleyeyim. Hocam yetişir mi? Arkadaşlar doksan videoyu bir günde bitirirsiniz. Kısa kısa videolar. Zaten bu işin önemli e, özelliklerinden biri kısa olması. Ben uzun uzun anlatırsam ne anlamı kaldı? Yine zaman kaybı olur size. Dolayısıyla bir günde oturduğunuzda hepsini bitirirsiniz ama bir günde de bitirmeden hemen böyle bir tepsi baklavayı bir günde yemek gibi olmasın. Günde üçer tane beşer tane dinleyip sınava kadar çok rahat pekiştireceğinizi düşünüyorum. Evet, ben Mehmet Eğit, yeni hizmetler üretme hedefiyle, iştiyakıyla sizlere Bursa'dan selamlarımı gönderiyorum.